Fiyatı artırmak için sahte
Peki
Hafta son
yorumlar
deniz ve okyanus suları neden tuzludur hiç merak ettiniz mi?
bültenimiz var, bize tamamlıyoruz. Siz de günlerin ile en renkli açıklanıyor.
Gelin bu sorunun cevabını birlikte öğrenelim.
Resmi özel gelişmeleri takip etmek için ana haber bültenimizi izlemeyi unutmayın.
Gökyüzünden yağan yağmur ve kar yeryüzüne düşer.
Bu arada ana haber bülteni hafta içi her gün saat on dokuzda tabii ki T R T bir'de.
Bu sular yeryüzündeki toprakları, kayaları aşındırır ve içindeki tuzları, mineralleri alır.
Yeni bir haftaya tekrar görüşmek üzere.
Yağmur ve kar suları, nehirler ve akarsular aracılığıyla denizlere ve okyanuslara taşınır.
Hoşça kalın. Şimdi yeni bir haftada görüşmek üzere.
Bu sular yolda topladıkları tuzları ve mineralleri denizlere getirir.
Hoşça kalın. Devam. Değil, onunla bir yaptım,
Dünyaca ünlü bir markanın e, amblemini
Denizlerdeki su güneşin
yapacağım.
yerleştirdim üzerine. İnsanlar da o fotoğrafa kanarak bunları satın
etkisiyle buharlaşır.
Doğal
Yani su buharı
alıyor.
ve Türkiye dünyasının başarılı isimlerinden biri olan bir dakika bir vizyona girdi.
olarak gökyüzüne yükselir. Ama tuz buharlaşan suyla birlikte gitmez, denizde kalır. Yıllar boyunca bu süreç tekrar eder.
Geçtiğimiz günlerden itibaren son, son sıcak düşenin izleyiciliği hayran karşısı büyük beğeni topladı.
Su buharlaşır ama tuz denizde kalır. Böylece deniz suyu zamanla daha da tuzlu hale gelir.
Orijinal olma imkanı yok.
Başrollerimiz Anadolu'da
Denizin tuzlu
A kalite olabilir
bugün vizyona girdi.
olmasının bir diğer sebebi de deniz altında
ama orijinal kesinlikle olamaz.
Edildi.
meydana gelen volkanik hareketlerdir.
Bak şöyle atlayayım.
Volkanik hareketler sonucu ortaya çıkan lav akışı denize çok sayıda mineral kazandırır.
Kendi eşi dostluğum orada yorumluyor. İşte ben almayacağım, şu fiyatı alacağım, bu fiyatı alacağım. Ben de orayı izliyorum, rehavete kapılıp ben de fiyat gönderiyorum.
Bu mineraller zaman içinde tuzluluk seviyesine
O diyor ki bana satıyor.
Biraz daha ilerledi.
katkıda bulunur. İşte bu yüzden deniz ve okyanus suları tuzludur. Nehirler ve yağmurlar tuzları denize taşır. Güneş suyu buharlaştırır ama tuzu denizde bırakır.
Bizi öyle ihmal iddiaların aksine programında.
Bu döngü sayesinde denizler ve okyanuslar tuzlu kalır.
İddiaların aksine. İzleyiciler Cumhuriyeti başlığını dağılması.
Ancak çözüm olmuyor. Çünkü satıcılar bu kez yedek hesaplarında satışa devam ediyor.
Niye ben uyandırmadım diye soran olmadı.
Görüp deneyip almak bana daha mantıklı geliyor.
Deniz suyu neden tuzludur? Hep birlikte öğrendik.
iki Mayıs iki bin itibaren Türkiye'de yayınlanmış alanlarda başrolü yorumlarla, yorumlarla iddiaların aksine filminde, dizide, haber programında sosyal medyanın ilgi odağı olan sosyal medya özellikleri geliyor.
Haberin olsun ekibine bir kez daha teşekkürü bir borç bildikten sonra. Şimdi yapılan bir araştırmaya göre köpek sahipleri evcil hayvanlarını en iyi arkadaşlık kaynağı olarak görüyor. İnsanların köpekleriyle kurduğu bu
İnsanların
Havalar
yakınlığın
evdeki
ısındı, tam da
nedenine
güvenleri
onun mevsimi geldi.
gelin
sağlamayacağı ileri
Çocuk,
birlikte bakalım.
sürüldü.
genç, yaşlı fark etmiyor. Herkes ona bayılıyor.
Gibi diyelim tarafını ben de istiyorum.
Hem de böyle el yapımı bulunca.
Macaristan'da bir üniversitede köpek sahipleriyle ilgili ilginç bir
Okey.
Hele bir de yaz geldi
araştırma yapıldı.
Heh.
mi iştahla
O
Araştırmaya göre
tüketiliyor.
zamanlar, o zamanlar çok önemli.
birçok insan köpekleriyle olan ilişkisini
Ama uzman uyarılar,
İddiaların aksine abi
insanlarla olan
dondurmayı yerken
ne
ilişkilerinden daha mutlu ve
dikkatli
bulmak lazım?
özel buluyor. Köpek sahipleri köpeklerini en iyi arkadaşları gibi görüyor.
Özel bulmak istediğimiz şeyle ben, benimle ya da bizimle
Çünkü köpekler sahiplerini yargılamıyor, onlarla kavga
sonra tek benim ben hayatım.
değil de buzdolabına
etmiyor ve
Zaten T R T
koymayın.
sahiplerine her zaman sadık kalıyor.
bir ana haber İddiaların aksine programındayız.
Bilim insanları bu bağın anne çocuk ilişkisine benzediğini söylüyor.
Gece yarısı bu program
Yaz aylarında zehirlenmek, midenizi bozmak
yaz aylarında güzel
Köpeklerle olan ilişkilerde
istemiyorsanız uyarı açın. Dondurma
elma,
sevgi,
alırken
havuç,
sadakat ve huzur öne çıkıyor.
üründe erime ya da yumuşama olup olmadığını
İddiaların
Ayrıca
kontrol
aksine değil mi?
köpek sahipleri kararları kendileri verdiği için bu
edin diyor uzmanlar. Çünkü eriyip tekrar donan dondurmalarda
Evet, iddiaların
ilişkiyi
kristalleşme
aksine
sürdürmeyi daha
yani buzlu
programından bile
kolay ve rahat buluyor.
oluyor. Bu da gıda zehirlenmelerine
bahsediyorum.
Bu yüzden
yol açıyor.
Ya T R T bir öyle, ana haber bülteni öyle.
birçok kişi için köpekler hayatlarında çok özel bir yere sahip.
E, çok güzel şeylerle bunlar.
Ve
Irak'la birlikte
Önemli bir belirtisi olabilir.
Ne, birazdan
Ona dikkat edelim.
Bizler şunu
Bir zamanlar
Bayılıyoruz.
biliyoruz.
İstanbul'da
Herkes yapıyoruz.
Haberin Olsun izleyicileri
izleyici
Favori çikolata ve çilek.
uzay haberlerine
Seyyar
uzay haberlerini
pek bir meraklı, pek bir ilgili.
satıcılardan alınan dondurmayı dikkatli seçin. Külahlar kapalı ortamda
neden, neden uzay
Gökbilimciler uzak bir
saklanmalı. Servis kaşıkları
sağlıkları?
gezegenin atmosferinde yaşam olabileceğine yönelik yeni izler buldu.
genellikle suda bekletilir. Bu su mikroorganizma üretebilir. O yüzden sık sık suyu değiştirilmeli.
Söz konusu kimyasal izler NASA'nın uzay teleskobu James Webb ile tespit edildi.
Alışveriş denilince akla kadınlar geliyor. Erkeklerse mağazalarda vakit geçirmekten pek hoşlanmıyor.
Bak bak, televizyona bak, her şeye bak.
Araştırmalara göre erkekler alışverişte sadece yirmi altı
on dokuz Mayıs otuz iki abla Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle evladım yüz altı yaşında Atatürk
James Webb Uzay Teleskobu, uzayda yaşamın şimdiye kadarki en güçlü kanıtını buldu. NASA teleskobu, dünyadan yüzlerce ışık yılı uzaklıkta bulunan
dünyası genel olarak
İş yerine gittiğim zaman tabii o sıkıntı.
K iki on sekiz b adlı gezegende bazı
Kadın erkek değiller.
hak amaçlıyor.
kimyasallar tespit etti.
Erkekler bir şey beğendiği zaman hemen alıp çıkar mesela.
İngiltere'deki Cambridge Üniversitesi'nden bilim
Çünkü erkekler
Evet,
insanları
alışveriş yaparken
şimdi Bir zamanlar
gezegenin atmosferini
sıkılıyorlar. Bırakın
İstanbul'u izleyebiliriz.
inceledi.
saatlerce durmayı, en fazla yirmi altı dakika
Araştırmacılar
Evet.
dayanabiliyor.
atmosferde yaşamla ilişkilendirilen iki
Babamla alışverişe çıktığımızda
Türkiye en güzel
molekülün varlığına dair
e, babam da
Bir zamanlar
işaretler buldu.
tahmini yirmi altı
İstanbul'u sunar.
Dünyada bu gazlar genellikle
dakikadan fazla kalamıyor.
Diyorum ben giderim,
denizlerde yaşayan
Efendim bir zamanlar İstanbul'da
giyerim pantolonumu mesela, uydum uydu hemen alır çıkarım.
fitoplanktonlar ve bakteriler tarafından üretiliyor.
Beş dakikaya sürer sürmez.
K iki on
ya
Onlar on beş dakika, yarım saat
sekiz b, dünyanın yaklaşık iki buçuk katı
şarkı şarkıda diyor ya.
hemen
büyüklüğünde.
Sokakta bir araba alırım,
Webb, gezegenin
Yapılan bir
veranda toz araba
atmosferinden
araştırmaya göre kadınlarsa
atarım.
geçen ışığı analiz ederek
alışverişte iki saat hatta daha fazla
Lan
kimyasal bileşim hakkında bilgi sağlayabiliyor.
vakit geçiriyor. Sıkılması için uzun saatler harcaması gerekiyor.
Daha önce de benzer kimyasal izler tespit edilmişti.
iki üç saat alışveriş yaparız.
Kadın milleti yani bilmiyorum, bence onlar için normal bir süre.
Ancak bu kez gözlemler daha güçlü işaretler içeriyor.
Yani iki üç saat.
On erkekten sekizi partneriyle alışveriş yapmayı da sevmiyor.
Araştırmacılar yine de verilerin henüz kesinlik
Bazen giderim,
yok varsa
taşımadığını ve daha fazla
çıkmadığım zaman eller bakar
mesela
inceleme gerektiğini vurguluyor.
böyle, giyinir, alıyor musun derim, o der falan yapar, şey yapar,
Araştırma ekibi başkanı Profesör Nikku
araştırmaya göre.
aman ne yapıyorum, bekliyorum dışarıda.
Madhusudhan, bu işaretleri bir ila iki yıl içinde doğrulayabileceğimizi düşünüyoruz dedi.
O hiçbir şey almadan çıkıyor.
Mecbur duruyoruz. Sıkıntımızı belli etmemeye çalışıyoruz.
Kadınların önemli bir kısmı tek başlarına alışveriş yapıyor. Yanında durmuyor musunuz?
Hayır, kesinlikle. Benimki bir çıksın var ya, akşam anca gelir.
T R T Çocuk'ta Haberin Olsun devam ediyor ve şimdiki haberimiz için sizler'i Finlandiya'ya götürmek istiyoruz.
Bir saat, dört saat olur o zaman A V M'yi gezmem.
Finlandiya'da geliştirilen elektrikli motosiklet tek şarjla en uzun mesafeli yolculuk rekoru kırdı.
Şu anda da tamamdır. Bizler Haber Arka Sokaklar yirmi yedi bölüm ekranlarında kaçırmayın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, Kanal D Haber'de kalın.
Londra'da gerçekleştirilen rekor denemesinde elektrikli araç bakın ne kadar yol kat etti.
İyi akşamlar. Efendim şimdi sırada hava durumu var. Bakalım uzmanlara göre yarın hafta sonu bizi nasıl haberler karşılayacak?
Verge adlı bir elektrikli motosiklet Londra'da Guinness Dünya Rekoru kırdı. Bu motosiklet tek bir şarjla tam üç yüz on kilometre yol gitti.
İstanbul on altı derece. Ankara, İzmir, Bursa ve Adana parçalı bulutlu otuz altı derece.
Sürüş on altı saat sürdü ve sonunda bataryasında hala biraz enerji kalmıştı. Motosiklet çok güçlü bir motora sahip.
Hava durumu bu kadardı.
yüz kilometre hıza sadece üç buçuk saniyede çıkabiliyor ve saatte iki yüz kilometre hıza ulaşabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Motosikletin tasarımı çok ilginç. Sanki bir bilim kurgu filminden çıkmış gibi. Siyah ve turuncu renkleriyle hoş bir görüntüsü var.
Efendim genel izleyici kitlesi içindir.
Şehir içinde üç yüz kilometre, uzun yolda ise iki yüz kilometre yol alabiliyor.
Kitle tuzlu içermezler efendim.
Ben de susadım hadi.
Sen otur burada Selma anne.
Hüseyin Goncagül bu akşam bizlere yaşayan en büyük yer sincabı türünü anlatıyor. Bildiğimiz sincaplardan hayli büyük olan marmotları gelin bu akşam birlikte tanıyalım.
Merhaba Murat Hüseyin'ler.
Merhaba sevgili çocuklar. Fıstık ve ceviz gibi kuru yemişleri yemekten epey.
Ee, bugün sizlerle bir ilk video tanıtacağız.